Herkese merhaba. Yeni bir örgü videomla yine sizlerle birlikteyim. Bugün örgülerimizi süsleyebilecek böyle yapraklı bir motif hazırladım. Çiçek motifi. Bunun yapımını anlatacağım. 2,5 milim tığ kullanacağım ve bebe yünü kullanıyorum arkadaşlar. İki tane renge ihtiyacım var. Şimdi yapacağımı beyazla yapacağım. Şimdi başlıyoruz. Şimdi 61 tane zincir çekerek başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet arkadaşlar, şimdi 61 tane zincirimi çektim. Şu üst yerlerime sık iğne yapıyorum. Bütün ilmeklerimin üzerine sık iğne yaparak bu sıramı tamamlayacağım. Evet, şimdi sıra sonuna kadar geldim. Ve bir tane zincir çekip örgümü çeviriyorum. Bakın. İki tane çekiyoruz arkadaşlar. İki tane zincir çekip çeviriyorum. Şimdi devam edeceğim. Yine şu üst kısımlarıma bu sefer trabzan yapacağım. İpimi doluyorum ve aradaki boşluğa girerek bir tane trabzan yapıyorum. Tekli trabzan. Yani iki kez de çekiyorum. Daha sonra araya bir zincir çekiyorum. İpimi doluyorum ve şu yine ilmeğimin tepesine iki seferde çekip trabzan yapıyorum. Araya bir tane zincir çekiyorum, doluyorum ve şu tepeye batarak yine tekli trabzan yaptım. Devam ediyorum. Yine bir zincir çekiyorum, doluyorum. Tepesine batarak tekli trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, doluyorum ve tekli trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, doluyorum ve tekli trabzan yapıyorum. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi bu şekilde sıra sonuna kadar hepsinin tepesine aralara bir zincir çekerek tekli trabzan yapıyoruz. Evet, şimdi sıra sonuna kadar geldim. Yine bir zincir çekip buraya ilmeğimi sabitledim. Şimdi iki zincir çekiyorum ve döndürüyorum örgümü. Şimdi bu boşluklara bir tane sık iğne yapıyorum ilk boşluğuma. Sık iğne yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim ve şu Zincirimi atmadan önceki yaptığım sık iğnemin üstüne bir sık iğne ile birleştirdim. Şimdi yandaki deliğime tekrar bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim. Yine bakın şu sık iğnemin tepesine bir sık iğne daha yapıyorum. Yandaki boşluğa tekrar bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekip tekrar şu kısımdan birleştiriyorum. Yanındakine tekrar bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve tepesine tekrar girdim. Bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Evet, şimdi sıra sonuna kadar aynı şekilde 3, 4, 5, 6 örerek geldim arkadaşlar. Son kısmına da 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yapıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum ve şurada artık tamamlamış oluyorum. Biraz dikmek için ipimi bırakıyorum ve bu şekilde. Şimdi bu parçamızı hazırladık. Yeşil ipimizle de hemen yapalım. 13 tane zincir çekerek başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi 13 tane zincir çektikten sonra ilk yerime bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra ipimi doluyorum. Yalancı sık iğne yapıyorum. Yani üçünü birlikte çekmiş oldum. Daha sonra ipimi doluyorum. 2 tane tekli trabzan yapacağım. 1, tekrar ipimi doluyorum. Yanındaki deliğe ikili trabzanımı yaptım. Ah, pardon, aynı. 1, doluyorum. 2 tane tekli trabzan yaptım. Şimdi iki kez doluyorum. İkili trabzan yapacağım.
1, 4 defa da bu şekilde yapacağım arkadaşlar. 2 kez doluyorum ve 2 kere de 2, 3, dördüncüyü de yapıyoruz. 2 kere doladık. 4 kere de o şekilde yaptım. Tekrar bir kere dolayıp 2 kez yapıyorum. 1 ve 2. Daha sonra tekrar doluyorum ve hepsini birlikte çekiyorum ve tekrar sık iğnemi yapıyorum. Yaptım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve karşıya geçiyorum. Karşıdaki ilk yerime bir tane sık iğne yaptım. Doluyorum. Üçünü birlikte çekiyorum. Doluyorum. 1, 2 kez aynı şekilde yaptım. Tekrar 2 kez doluyorum. 1, tekrar 2 kez doluyorum. 2, tekrar 2 kez doluyorum. 3, tekrar 2 kez doluyorum ve 4. 4 kez yaptım. Şimdi bir kere doluyorum. Tekrar bir kere dolayıp yapıyorum. Doluyorum. Üçünü birlikte çekiyorum. Ve son olarak tepesine de bir tane sık iğne yapmış oldum. Ve bu şekilde yaprağımızı da hazırladık. Şimdi bundan bir tane daha hazırlayalım ve dikiş işlemini göstereyim. Evet, şimdi ikinci ördüğüm yaprağın ipini biraz uzun bıraktım. Ve şu şekilde birbirlerine dikeceğim.
Evet, arkadan da ipimi biraz yürütüyorum ve kesiyorum. Şimdi yaprak kısmı tamam. Evet, şimdi çiçek kısmım için iğnemi taktım. Şu şekilde içe doğru sarmaya başlıyorum. İpimi de buradan şöyle karşıya geçireyim. Ve bu şekilde sarıyoruz şimdi. Sararken de bir taraftan sabitleyelim. Düzgün olması için. Ve devam edelim. Hem sarıyorum hem sabitliyorum. Evet, bu çiçekleri birçok yerde kullanabilirsiniz. Hem yapımı kolay hem de çok güzel ve gösterişli duruyor bakın. Şimdi bu kısımdan sabitliyorum. Açılmasın. Evet, bakın çiçek kısmımızı yaptık. Çok da güzel oldu. Şimdi yaprak kısmımızı bu şekilde çiçek kısmımızı sabitleyeceğiz. Zaten yapraklarımızı birbirine sabitlemiştik. Bu şekilde yaprağımızı da çiçeğimizi sabitleyelim.
Evet arkadaşlar, bakın. Çok güzel oldu. Şimdi ipimizi dikeceğiniz yere de bu şekilde burada kalan ipinizle daha sonra dikilecek yere de sabitlenebilir. Biraz da yürütelim ve keselim. Evet arkadaşlar. Gayet güzel çiçeklerimiz oldu. Dilediğiniz renkte yapıp örgülerinizi süsleyebilirsiniz. Bugünkü videomun da sonuna geldik. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu sonuna kadar izlediyseniz beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.